Kaynaklarından, İslamcı kaynaklarından derlediğimiz ve şu anda da Sayın Arif Tekin'in arkadaşlar Kur'an'da Kadın ve Hazreti Muhammed'in Hanımları diye bir kitabının sayfalarını karıştırıyoruz. İyi bir çalışma yapmış ve tek tek isimlerini ve kadınlarının sayısını ve isimlerini kaynaklarıyla birlikte aktarmış.
Şimdi Arif Tekin için, kitabı için ne diyor? İyi bir çalışma yapmış. Tek tek yazmış. 60 veya 65 şeyini. Lütfen isterseniz bakın onlar eşleri mi değil mi? Bu bir. Yani ya yalan deyince, ya yalancı deyince bazı arkadaşlar yazıyorlar. Ya yakışmıyor sana. Yalancı deme, yanlış yorum de. Apaçık yalan söylüyor ya. Arif Tekin'miş. Yok bilmem. Arif Tekin'in kilosu kaç ya? Vallahi kilosu kaç para? Arif Tekin, Arif Tekin, Arif Tekin, Arif Tekin. Arif Tekin bakayım Arapça asla biliyor mu? Arif Tekin'e bu cümleyi yetiştirin, irab etsin. İ'rab diye bir şey var Arapça şeyinde. Mesela Eta Yakub ve lem teci Zeynep mesela. Eta Yakub ve lem teci Zeynep. Bunu bir i'rab etsin. Yok neymiş? İyi bir şey yapmış. Ha bu cümleyi, bu dediğim cümleyi bir i'rab etsin. Bakayım onu yapabilir mi? Tutturmuş, yok Arapçası varmış, yok bilmem neyi varmış, yok kitapları şeymiş, yok iyi bir çalışma yapmış. İyi çalışma yaptığına sen mi karar veriyorsun? Yani sen mi şey ediyorsun? Ya bazı şeyler var yani apaçık insanlara söylüyor ama maalesef davarlar inanıyorlar ya. Onun şeyinde olan davarlar inanıyorlar. Neden davarlar diyorum? Çünkü onlar da benim videomun altına küfür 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 yazıyorlar. Heh. Onlar ne zaman durarsalar bu işi, yani bu küfürlü şeyler yazmazsalar, o zaman ben de onlara ne davar ne koyun derim. Neyse, uzun lafın kısası. Dönelim konumuza. Burada videosunun konusu Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ve eşleri ve yaşları. Şimdi Bunların aldığı kaynaklar ve hatta ondan önce yani hani diyor ya 65 bilmem şey diyor, 50 diyor. Şimdi orada mesela şeyi de İbn Hacer Askalani'ni zikrediyor. İşte böyle önemli insanların hani Sünni alemi için, benim için değil, Şialar için değil, Sünni dünyasının önemli isimlerinden veriyor. İbn Sa'd'ı mesela diyor, Zehebi diyor. Orada onlar demişler 35, 40 veya 45. Hadi 30 demişler. Bunun yalanı hiç bitmez. Hiç de utanmaz yani. Yani utanacak yüz yok adamlarda ya. Onların kitabında yazılan hani diyor ya bu şeyleri. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem zevcelerini yazıyor. Bakın. Yani Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem bu dedikleri işte Zehebi, İbn Hacer Askalani, İbn Sa'd'ın şeylerini, bu Sünniler için büyük alim şeyleri veya değerli olan yazarlar. Onların kitabında lütfen bunun yalanını kendiniz ey davarlar, Yakup Deniz'in davarları, Arif Tekin'in davarları, lütfen siz gidin bunların yalanlarına siz kendiniz şahit olun. Bunları söylüyorlar, diyorlar böyle böyle. Ben de diyorum ki bunlar yalan söylüyorlar ve yalan yazıyorlar. Siz de lütfen özellikle Zehebi'nin, İbn Sa'd'ın ve İbn Hacer Askalani'nin kitaplarına gidin bakın. Bakın kimleri yazmış. Utanmaz ya. Utanmaz ya. Komşusunun ismi, işçilerinin ismi, bilmem ki hepsini şey ediyor, getiriyor diyor bunlar hepsi eşi. Utanmaz ya. Ya mesele şudur. Ulan niçin hakaret ediyor? Niçin hakaret ediyor? Ya hakaret etme. Sen burada gelip senin bir fikrin var. O fikrini sunuyor. Niçin hakaret ediyorsun bizim peygamberimize sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme? Senin ne haddine? Niçin hakaret ediyor? Biz size hakaret ediyor muyuz? Hangi Müslüman, hangi ateiste hakaret etmiş ya? Ben kendi açımdan söylüyorum. He? Nerede görülmüş bu ya? Bir de